Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda da sizlere onuncu altı yıldız rütbe dört şampiyonumuzu göstereceğiz. Dün Tigra'yı göstermiştim biliyorsunuz. Bugün de onuncuyu göstereceğim. Aslında dünkü videomda da onuncu R dördüm görünüyordu arkadaşlar. Şu anda ekranda. İşte burada. Nemrut arkadaşlar. Nemrut onuncu rütbe dört şampiyonum oldu. Şöyle gelelim. Ee, süper yeteneği kırkıncı seviye arkadaşlar. Ne kadar yüksek olursa o kadar iyi tabii ki. Ee, imha protokolü esnasında özel saldırı etkilerinin tesirini ve süresini yüzde kırka kadar arttırıyor. Ne kadar yüksek olursa o kadar etkili oluyor o yüzden. Ee, ama onun dışında bir alttaki özelliğine sahip olması da yeterli aslında. Mutantlara karşı bir adet fazla zırhlanma üretiyor falan filan. Çok güzel bir özellik. O yüzden kesinlikle bu Nemrut'un kopyalı olması gerekiyor. En güzel özelliklerinden biri de yanına hiç kimseyi almak zorunda değilsiniz. Nemrut'u tek başına harikalar yaratıyor. Özellikle ittifak savaşında, e, kullanana acayip bir güven veriyor. İttifak savaşında da Nemrut'u çok fazla kullanıyorum biliyorsunuz. Şimdi R dört oldu kendisi. Çok daha fazla güvende hissedeceğim o yüzden. E, tank gibi hero bildiğiniz yani. Mutantlara karşı kullandığınızda çok güvende hissetmenizi sağlıyor. Kendi, çok güvende hissetmenizi sağlıyor. Bishop hariç bir tek Bishop'ı alamıyor mutantlardan. Onun da çaresi zaten e, rezil demir adam, yani kötü şöhretli demir adam geliyor. Bishop'ın çaresi olarak. Enerji hasarı verip de hasar almayan bir şampiyon çünkü o. Ama Nemrut maalesef Bishop'ı counterlayamıyor. Şimdi efsaneler diğer testi yapacağız. Sonra ef-, efsaneler cehennemine gideceğiz. Önce bir kış askeri testini yapalım. Ondan sonra, e, çeşitli özelliklerini test edeceğiz. Zaten test edecek pek şey yok Nemrut'un. E, yani pek şey yok derken çok belirgin özellikleri. Özel bir karoya sokmama gerek yok Nemrut'u. Evet, genelde zaten mutantlara kullanıyoruz Nemrut'u. Bağışıklık isteyen yerlere kullanıyoruz. Onun dışında bu kış askerine mesela başka sınıfa, başka alternatif bir sınıfı tercih edersiniz. Burada yüklerini yavaş bastığı için çünkü e, pek hızlı indiremez bu kış askerini. Ondan bunu tercih etmezsiniz. Mesela bir L iki ile başlayalım. Normal şok hasarını üç bin iki yüz şeklinde veriyor beş zırhlanması varken gördüğünüz gibi. Zırhlanmalarımız ne kadar artarsa o kadar iyi hasar veriyor Nemrut. Bir de arada L biri de atabiliriz. Enerji hasarımızı arttırmak için. Genelde siper yapmayı tercih ediyorum ben özel saldırılara zırhlanma basmak için. Zırhlanmayı da tabii ki mavi moddayken basıyor. Mesela bir L bir attım şimdi. Ama imha protokolünü yenilemem lazım normalde. Ya da hızlıca alıkoyma yaparak yak- yakalamaya çalışayım L ikiyi. Evet, yakaladım. Bir tane atıyorum mesela. üç bin sekiz yüz altmış yedi. Üstünde dört zırhlanma var ve enerji kırılganlığı var. Kış askerinde ondan böyle vurdu. Ve canını yarıladık. Hala devam ediyor enerji verme özelliği. Onun üstündeki zayıflık da duruyor. Ondan bir L iki daha atabilirim. Ve gördüğünüz gibi sonuncuya yetişmedi. İmha protokolüne de girebiliriz sonra.
Bu arada turuncu moddayken şok atıyor. Sakın unutmayın. Eğer mavi moddayken atarsanız özel saldırı şok atmayacaktır. Özelliği o. Evet, gene aynı taktiği yapayım. Ha, on yükünüz varsa mavi moddayken de atabilirsiniz özel saldırı. Hemen girer imha protokolüne. Evet, bir ile iki attım şimdi. beş zırhlanma var. Oo, hasarı görüyorsunuz bu arada. R dört hasarı bu. Ve indirdik. Kaç vuruşta aldık? Bakıyoruz. yüz on altı vuruş ama Nemrut zaten hasarını fiziksel olarak değil şokla veriyor. Daha çok yüzde kırk bir şok, yüzde yirmi üçte özel saldırı diyor gördüğünüz gibi. Yani toplam altmış beş gibi civarı bir şey oluyor. altmış dört, otuz beş buçuk mu artık bu da neyse. Bir dakika elli saniyede kış askerini alabiliyor. Evet, Efsaneler Diyarı'nda bunu göstermek istiyordum. Şimdi macerayı sonlandıralım. Efsaneler Cehennemine gidelim. Burada yapacağım takım şu. Ee, Nemrut'un yanına Omega Sentinel alınsa arkadaşlar güzel bir özellik kazanıyor. Onu da göstereceğim. Abisi e, daha rahat geçmek için e, Kıyamet ve Cable ikilisini de alacağım. Bir de taş adamı son dakika canı az kalırsa diye Falcon'u da alacağım. Hızlı geçsinler. Evet. Niye bu takımı yaptım? Şöyle göstereyim. Önce Nemrut e, takımdaki her ilave Nemrut ya da Sentinel'e karşılık iki yüz yirmi beş saldırı puanı kazanıyor. Ama Omega Sentinel buna dahil mi bilmiyorum. Herhalde dahildir. O da bir Sentinel çünkü. Ben öyle tahmin ediyorum. E, ondan sonra şöyle bir zırhlanma var. Kayıp sağlığa dayalı olarak en fazla yüzde yirmi beş zırh puanı kazanıyor. Eğer bir robot yenilgiye uğratıldıysa falan filan bu önemli değil çok. Dövüşler arası kazanıyor. Şey, e, dövüş e, şeydeyken bitirdik, knockout olduktan sonra. Sonra yeni dalga diye güzel bir özellik var arkadaşlar. Eğer bir kişisel şok etkisi bağışıklık yoluyla önlenirse Nemrut bunun yerine yakma zayıflatıcısı uyguluyor. Çok güzel bir şey. Ee, şimdi taş adama gideceğiz. Ee, Efsaneler Cehenneminde. Aa, bir dakika bir dakika. Bir yeniden takım seçeyim. Çünkü benim Strife'ı almam lazım. Şeyden Falcon yerine. Kıyamet yoksa tekleyemez. O taş adam zaten teklemez de. Ee, epey bir canını alsın diye şey yapıyorum. Gidelim bakalım taş adama şimdi. Ve geldik. Bakalım Nemrut'la nasıl iş, Nemrut nasıl iş yapacak, buna ilk defa deniyorum. Şok yerine yakma atacak çünkü bağışık taş adam şoka. Yine pek iş yapmayacak tabii ki. Ben ne kadar can alabiliyor görmek istiyorum. Full ağır saldırıyla oynayacağım. Ha, şu an diğer moddayım. Bunun gücünü çekmemiz de iyi değil bu arada. Özel saldırısını atması lazım çünkü. Bir diğer moda kendim geçeyim de ee, atayım özel saldırı ikimi kendim. Evet, attım. Bakın yakma atıyor. Pasif olarak atmıyor bu yakmaları lakin. Normal atıyor.
Evet, pek uygun değil tabii ki ama unutmayın, bağışık biri varsa bunu getirebiliyorsunuz. O açıdan çok güzel. Ah, son dakika. <laughs> Orada bir şey oldu ama bana vuramadı galiba. Evet, tank gibi hero gördüğünüz gibi. Şöyle yapalım. Hı. Ne gücünü çalıyoruz. Atalım bile iki daha. Yakmaları görüyorsunuz. Evet, yüzde dört canını aldık. Ee, otuz beş vuruştu sanırsam. Ağır saldırı hasarı da fena değil. Tek vuruş olduğu için tabii ağır saldırısı. İyi vuruyor. Evet, korkaklığı attık. Ben de bir L iki daha çaktım. Evet, maksat bu sinerjiyi göstermekti. Hiç bunu indirmekle uğraşmayayım tabii ki. Veya ne kadar canını alabilecek görmekle uğraşmayayım. elli vuruşta yüzde beş canını alıyoruz. Böyle tahminim yüzde yetmişe falan çeker herhalde. Sonuçta çünkü çok hızlı yavaş kazanıyor zırhlanmalarını falan. Şey, e, taş yüklerini ayarlaması falan var. Ondan pek tercih edilmez ama şok bağışıklıklarına bu sinerjiyle gelseniz Nemrut çok güzel bir tercih. Tabii e, şok bağışıysa yakma atıyor. Şokları yakmaya çevirmiyor bu arada. E, bağışık olması lazım yakmalar atabilmesi için ama bence çok güzel bir alternatif seçenek. Bir de kırmızı Omega'da deneyeceğiz Nemrut'u. Şöyle gidelim. Kıyamet ve Cable'ı kullandım e, taş adamı geçmek için. Biraz zaman aldı. Diriltme dökme, diriltme dökmeden yani. Evet, biliyorsunuz ki kırmızı Omega mutant e, Nemrut'ta çok güzel faydalanır süper yeteneğinden e, bu sayede. Şimdi bakın nasıl tekleyecek kırmızı Omega'yı Nemrut. Daha önce bir videom vardı, Nemrut'la kırmızı Omega'yı teklemiştim R üç Nemrut'la. Beta'daydım sanırım o zaman. Evet, gene full ağır saldırı kullanacağım tabii ki. Burada combo say- sayım, kombomuz sınırlı olduğu için. Evet, zırhlanmalarımızı da basıyoruz. Şu anda doğru zamanda blok yapmama gerek yok. Mavi moddayken biliyorsunuz şey basıyor Nemrut. Zırhlanma basıyor. Aynen şimdi mesela. L bir atarak başladık. Enerji kırılganlığımızı verdik. Şu protokolü bir yenilemeye çalışacağım ama olmayacak sanırım. Aynen. Hemen atalım. Hiç sorun değil. Çıkar çıkmaz tekrar girebiliyoruz. Hasara bakar mısınız arkadaşlar? Gerçekten.
Evet, hemen gene protokole giriyorum gördüğünüz gibi. Çıkar çıkmaz girebiliyorum. Kırmızı Omega'nın da e, özel saldırı birini doğru zamanlı bloklamaya çalışıyorum bir arada. Ama yapması pek kolay değil. Heh. Orada yapsam protokolde kalabilirdim belki. Ve kaldık. Son dakika kaldık valla. Gene L bir atıyorum. Siper yaparak dövüşmeye devam edelim. Onu duvarda ağır saldırıya boğmak yerine siper yapayım. Daha fazla zırhlanma demek bu. Atayım bir L iki. Hasarı görüyorsunuz. Şimdi ondan L bir alalım. Tabii atarsa. Evet, bakın sekize çıkardım bir anda yükümü. Ve imha protokolüne bir daha girdim. Çok defansif oynuyor bu kırmızı Omega nedense, bir de anlam veremediğim bir şekilde. Hay. Siper yapamadım mı da hemen ağır saldırısına kaçıyor. O da çok uyuz bir şey. Evet, bir tane L bir atayım. Enerji verme yeter. Kırılganlığı atmasam da olur. Çok zevkli değil mi? <laughs> altıya çıkardık. Bir L bir daha atayım. Bir kez enerji kırılganlığı veriyoruz ona. Evet. Ölüm alanı hiç korkutmuyor bizi nasılsa. Hiçbir şey yapamaz bu ölüm alanı bize. İmha protokolüne girerken engellenemez özel saldırı atıyor biliyorsunuz. Ondan direkt boşluğa atabiliyorum özel saldırımı. Ama hakikaten Omega, Kırmızı Omega çok defansif oynuyor. Baksanıza hiç üstümüze gelmiyor. Hah, son dakika yeniledim gene imha protokolünü. Atalım o zaman. Evet, canı neredeyse yarıladık gördüğünüz gibi. Hakikaten çok defansif oynuyor ha. Şu imha protokolü bitmeden bir daha atayım da şunu. Heh. Evet, on zırhlanma var şu anda.
Ve L iki. yedi bin iki yüz falan vuruyor görüyorsunuz. O kadar zırhlama var üstümüzde, vurur tabi. Ve on sekiz zırhlanma. Ah şimdi bir L iki atabilsek var ya. Ne fena vurur. Bir de enerji kırılganlığı da var. Ama çok defansif oynuyor. Bakayım bir acele edelim. Yok. Demin çok daha iyi vurduk. Birazdan ikinci moduna geçireceğiz onu. Ve canını yaraladık ilk modda bile. Aman aman aman, dövüş benimle korkak kaçmasın. Oraya yedirmeyelim. Evet, imha protokolüne giriyoruz. Engellenemez özel saldırılar. Süper yeteneğin özelliği bu bu arada. Normalde engellenemez atmaz. Kopyasızsa. sekiz ve on. Bir blokta. Ah be, basamadım. Gelmesin L üçüm. Cık. Aman be, L üçüm geldi. Bakalım nasıl vuracak L üç. Hiç L üç atmamıştım burada. Bir patlama hasarı verdiğini biliyorum. Evet, kırk dört bin patlama hasarı gördüm arkadaşlar. Hiç fena değil. Eksik canımın birazını da geri alıyorum. Ama niye yedi bu ya? dokuz mu? Hemen gel üstüme. Ah be, basamadım. Neyse, mühim değil dediğim gibi. Şimdi tekrar gireriz imha protokolüne. Aynen böyle. Yenileyelim imha protokolümüzü. Ve L ikimizi atalım. Ah değmedi ya, tüh. Olsun olsun. Durdurulamazız. Sipere basamadım. Biraz vurmayı kesmem lazım düz. Yoksa yetişmeyecek. Çok düz vurduğum için bunda biraz şey oldu. Normalde kırkta falan indirmiştim ben bunu. Dün denediğimde bir test etmiştim. Ya da hiç L bir ile uğraşmayacaktım. Düz L iki atarak dövecektim. O da olurdu. Ama ben hasar potansiyelini görmek istiyorum onun. Ne kadar zayıflığa kadar inebiliyor. A L iki geldi. Peki. Hem enerji kırılganlığı devam ediyormuş. İyi. Son dakika bir tane daha atmış olduk.
<laughs> Havaya attık. Oh, yedi binli hasar gene. Bir L ikiye daha ölecektir. Ah, L ikiye bile gerek kalmaz değil mi? Şimdi indi ağır saldırıyla işte. Bakalım kaç combo da aldı. iki yüz kırk dört. Evet, dün iki yüz kırklı bir şeyle almıştım galiba veya iki yüz, iki yüz otuz beş mi neydi? Ha, bakın can çalmayı gösteriyor. Bunu şimdi kaydettik ve yakında düzelteceğiz demişler. <laughs> Gördüğünüz gibi hasarının yüzde neredeyse yarısını şokla verdi, e, Nemrut. Özel saldırıları yüzde yirmi. Normal vuruşları da güçlü. Nemrut'un aslında ağır saldırıda, e, kaç vurdu öyle yani? yirmi dört bin falan vuruyor. Ağır saldırıda gördüğünüz gibi bence iyi. Ama tabii asıl hasarı şoktan geliyor. E, eğer şok bağışığı biri varsa karşınızda Omega Sentinel'i alın yanına, yakmayı atın. Eğer o da, o da, da bağışıksa Nemrut kullanmayın. Ama genelde mutantlara kullanın derim Nemrut'u zaten. Nemrut mutant dışında pek tercih edilmez. Evet. Bu da bizim onuncu rütbe dördümüz oldu arkadaşlar. Çok memnunum gerçekten Nemrut'u yükselttiğime. Ee, alternatif olarak belki Hayalet yükseltirdim ama e, şu anda Hayalet'i R dört atmamı icap edecek bir durum yok. Yani Nemrut'u ittifak savaşlarında çok kullandığım için ve yeni sezon yaklaştığı için attım. Ee, savaş alanlarında da çok etkili ayrıca. Ee, çok güzel sezonu götüreceğini düşünüyorum Nemrut'un. Eğer sizin de Nemrut'unuz varsa ve özellikle kopyalıysa hiç düşünmeden R dördü yükseltin derim. iki yüz kopya olması çok şart değil ama olsa tabii ki e, full potansiyelini gösterebilirsiniz Nemrut'un. Evet, bu videomun sonuna geldik. Sorunuz varsa bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.